Split komutuna geçeceğim. Split komutuyla dilersem yüzeyleri, dilersem de katıları seçmiş olduğum objeyle bölebilmem mümkün. Örnek olarak bu yüzeye bir eskiz getirdim. Project Geometry diyerek kenarların iz düşümünü aldım. Finish Sketch diyorum. Bu yüzeyi ikiye böleceğim. Burada bir yüzeyi ikiye bölme ihtiyacım şundan dolayı olabilir. Örnek olarak analiz ortamında uygulayacağım kuvvet ya da basınç sadece bu yüzeye etki edecektir. Dolayısıyla benim bir şekilde bu yüzeyi seçebilmem gerekir. Bunun için de split komutunu çalıştırarak bu yüzeyleri bölmem gerekiyor. Split face ile yüzeyleri trim solid ya da split solid ile de katılara bölebilirim. İlk seçenekle devam ediyorum. Split tool'u seçtim. Hangi yüzeyi ayıracağımı soruyor. Bu yüzeyi seçtim. OK diyorum. Ve şu anda iki adet yüzeyim oldu. Dilersem analiz ortamına geçtiğimde daha rahat çalışabilmek için bu yüzeyi seçip rengini değiştirebilirim. Evet. Devam ediyorum buradan. Bir de bu parçamı yine biraz önceki gibi bir kesme aracı kullanılarak nasıl farklı iki katıya ayırırım bunu göreceğim. Bir eskiz getiriyorum. Çizgi çizeceğim. Bunun için iz düşümü aldım. Finish sketch diyorum. Objemi çevirdim. Split diyorum. Kesme aracımı seçtim. Hangi tarafı keseceğimi ve de hangi tarafımı bırakacağımı buradan ayarlıyorum. Remove olarak gösterilen kısım seçimimden kaybolacaktır. OK diyorum. Görmüş olduğunuz üzere modelimin sol tarafını kesmiş oldum. Geriye alıyorum. Diyelim ki bir nedenden dolayı parçamın içerisinde iki adet farklı katı gövde yaratmak istiyorum. Buradan yine split aracını çalıştırdım. Üçüncü seçeneği kullanıyorum. Split tool olarak bu çizgiyi seçtim. OK diyorum. Şurada artık farklı iki adet solid body'ye sahip olmuş oldum.